3. Uluslararası Medya ve İslamofobi Forumu'nda medyada yer alan İslam korkusu masaya yatırıldı. Toplantıya katılan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, artık bir İslam korkusu değil, İslam nefretinin olduğunu söyledi. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin ise İslamofobi ile mücadelede medyanın ön saflarda yer alması gerektiğini vurguladı.
Artık bir İslam korkusundan değil, İslam nefretinden bahsedebiliriz.
3. Uluslararası Medya ve İslamofobi Forumu Ankara'da yapıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın destek verdiği forumda medyadaki son durum ele alındı.
Batı'nın büyük bir bölümü kendisini efendi, karşısındaki toplumları köle olarak konumlandırarak dilediği gibi tanımlama hakkını kendinde bu üstenci tavrı reddediyor ve meselenin doğru anlaşılması açısından kendi tanımlarımızı geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu açıdan İslamofobi, İslam korkusu değil, İslam nefreti demektir.
Forumda konuşan RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin de İslam'a hakaretin düşünce özgürlüğüyle açıklanamayacağını belirtti.
İslam'a ve Müslümanlara yönelik nefret söylemlerini görmezden gelen, terör örgütlerine kara propagandalara kolaylıkla yer açan Batı menşeli sosyal paylaşım siteleri bu tavırlarıyla adeta insanların kutsallarına tekrar tekrar ihanet etmektedir. Bugün İslam düşmanı olan çevreler dijital alanı aktif bir şekilde kullanmakta, nefret, ırkçılık ve İslam düşmanlığı gündemlerini daha kolay yayabilmektedir. İslamofobi ile mücadelede medyamız en ön safta yer almalı, toplumu uyarmalı ve bu sinsi tehlikeye karşı uluslararası strateji geliştiren devlet adamları ve siyasetçilere destek olmalıdır.